Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hulusi. Arkadaşlar yepyeni bir GTA 5 videosu ile karşınızdayız arkadaşlar bugün de. Arkadaşlar şimdi bugünkü videomuzda arkadaşlar ne modumuz var? Bugün arkadaşlar Türk'ün, nasıl diyeyim, Türk'ün yeni mi diyeyim, nasıl diyeyim arkadaşlar, tipomuz var arkadaşlar. Türk'ün arabası abi. Tipomuz arkadaşlar Tofaş baba oluyor. Kartal anne, Toros dede, Broadway dayı, Tipo da amca olsun ya. Tipo da amca olsun. Uno da şey olsun arkadaşlar. Amcanın oğlu. Tamam, bu amca arkadaşlar. Türk'ün amcası. Ben öyle diyeyim arkadaşlar size. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün bir tipo modu yaptık arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar aracımızın şöyle bir sorunu vardır. Aracımızın sorunu arkadaşlar, yapan arkadaşın ellerine sağlık ama sanırım bir elektrikli araba yapmış. Araba vites atmıyor arkadaşlar. Sol aşağıya gördüğünüz gibi. Sadece birinci vites var. Kaç hız yapar? Şimdi arkadaşlar bunu modifiye götüreceğiz. İnşallah olur modifiye. Abi şimdi buradan nasıl gidelim arkadaşlar? Baksana dayı. Aa, Allah vurduk. Neyse ilk kazamız hayırlı uğurlu olsun. Bakın şimdi bak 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 bak. Oy oy baba baba. Uy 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 uy. Nasıl yaptım ama arkadaşlar? Dayı çıksana ya. Al. Al, kırdın kırdın. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi buradan gidiyor. Evet abi gördüğünüz gibi bildiğiniz şey sesi abi. Elektrik sesi arkadaşlar. Elektrikli araba yani. Uy uy uy. Bir de araba önden çek. Şimdi onu merak ediyorum. Evet arkadaşlar, aman dayıcım ezme. Lan dayı hayırdır oğlum. Arkadaşlar bekle. Bekle dayı, bekle bekle bekle. Gel lan buraya. Al. Al lan. Armut. Bir daha benimle uğraşma oğlum. Burada video çekiyoruz. Evet Doblo Tofaş'ımızı da görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hemen bir şeyimize gidelim. Bizim nereye gidelim arkadaşlar? Şeye gidelim, Muhittin abi. Onun abi bir de bir işler kasmaya başladı. Abi sadece şey olması çok kötü ya. Keşke motorunu değiştirebilsek arkadaşlar. İğrenç abi şu an. Neyse arkadaşlar yaşadı yasa dışı arkadaşlar, benzinli gibi falan yapmaya çalışacağız araba, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ha arkadaşlar içini göstereyim. Abi en çok sevdiğim özellik arkadaşlar ne biliyor musunuz bak. Abi dijital gösterge var arabada. Gerçek değil olduğu gibi arkadaşlar. Direksiyon bayağı içi falan yapan arkadaşların eline sağlık. Ha, ondan sonra da yersin Mercedes de ekranına ağzımıza sıçsın dayıcım, şöyle yapalım. Abi elektrikli yapmasam ama çok kötü olmuş arkadaşlar. Ulan ama şaka maka arabaya yakışmış ha. Oğlum Allah Allah. Şu tarafı gösteriyor gibi arkadaşlar zannettim de. Evet arkadaşlar. Ne zaman gelsem illaki modifiyeli araba var ya Muhittin abi de. Selamünaleyküm Muhittin abi.
Ne yapıyorsun Muhittin abi? Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir arabamızı düzeltelim. Armor abi fulle zırhı. Arkadaşlar şeyi de bir fullleyelim frenlere. Motoru da fren fullleyelim. Ondan sonra arkadaşlar hemen bir polis kornası atalım. Olmazsa olmazımız arkadaşlar. Light, seat lights. Hemen xenon olsun arkadaşlar. Neon'u boş ver. Neon'u en son yaparız belki. Hemen şu plakamızı da sarı siyah yapalım. Ha, rengini arkadaşlar en güzel yer mat yapalım. Mat beyaz olsa nasıl olur abi? Ha? Uy, oo, dayı güzel oldu ya. Mat beyaz olsun. Bir de şu altta bir ayrı bir beyaz var mıydı arkadaşlar? Yok. Yok dayıcım sen mat kalsın. Biz mat beyazını severiz arkadaşlar. Arabada şöyle otursun yere. Turboyu yapıştır dayı en fullünden. Evet, jantlar güzel de üstündeki ben değiştireceğim ya. Şöyle biraz modifiye yaptığımız için arkadaşlar. Ne yapıyorsun abi ben? Ha, will. Bir dakika dayı. Hayır bir dakika. Sport olsun. Dayı ya yemin aynı Türkiye'de arkadaşlar yaptığımız gibi yemin ediyorum ya. Aha. Abi şu an taslayayım var ya. Şu nasıl, şu da odaya gitti de bu araba yakışmadı. Bu nasıl? Bu da uyumadı sanki ya. Abi bir dakika bir dursana. Şu musical'dan koyacağım ya. Yok ya bu da çok kaba gitti arkadaşlar. Mecbur sport'tan koyacağız. Low Rider diyor. Bunda ne varmış lan? Ne? Oo dayı. Dayı şu nasıl? Vallahi bak bu güzel oldu ha. Tamam dayı hayırlı olsun. Yalnız aynen arkadaşlar. Uy. Sarı yapalım mı lan? Şey sarısı. Altın sarısı. Tamam lan altın sarısı olsun hadi. Bok gibi oldu arkadaşlar modifiyemiz de. Devam edin boş verin. Şunları da full abi. Tamam arkadaşlar bu kadar. Bir de altına da şöyle bir sarı ışık verelim arkadaşlar. Lights, neon kiss, neon light, neon color, yellow. Tamam arkadaşlar. Arabamız oldu abi. Ben bu seferki modifiyemi pek beğenmedim ama abi farları falan da arkadaşlar yalnız çektik ha. Dayıcım yalnız var ya. Vay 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 amanın. Bir dakika abi bekle bak şimdi arkadaşlar şimdi. MK'sın hemen şuradan yasa dışı yollarla arkadaşlar şunu bir 5 yapalım. Tamam artık o da gittiği kadar gitsin arkadaşlar yeter. Dayıcım şunları dur ya da düzleyelim arkadaşlar. Şuraya Türkiye yazalım arkadaşlar. Buradaki denyolar bilsin bizim Hangi ülkeden olduğunuzu Turkey. Onların dilinden yazarım arkadaşlar. Tamam abi. Yürü baba. Abi araba patiye kalkmaktan gidemiyor arkadaşlar. Abi arabada vites yok ki gitmesi için. Arkadaşlar sadece beni aha geliyor. Allah büyük bir kaza geliyordu. Ama dayı yalnız var ya harbi şaka maka şeyler. Hadi kasıyor ya. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Hadi kasıyor la. Tamam abi. 8 teleport waypoint yapıştırın arkadaşlar. Evet baba. Yapıştırıyoruz. Daha da etmiyoruz değil mi? Evet arkadaşlar şimdi kaç basacak bir görelim bakalım. Yalnız benzin de yok. Olmadı benzincide dururuz. Dayı selamünaleyküm. Baba abi geliyor geliyor. Oo. Evet geldi. Kaza görünürmüş arkadaşlar. Dur dur dur. Lan dayı dur be. Bak. Uya. Lan düşünseniz arkadaşlar tatile gelmişsiniz. Adam birisi böyle deli hareketler yapıyor. Geliyor arabanıza oraya ve sizi eziyor. Abi şöyle makas atmak çok istiyorum da arabada o kabiliyet yok arkadaşlar önden. Oy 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 iyi koydu yalnız bu ha. Arabamızı yenileyelim arkadaşlar. Ama tam hadi hızını deneyelim arkadaşlar. Ondan sonra kaç dakika olmuş? Abi daha 8 dakika olmuş. Bir şeyler yapmamız lazım. Aman dayı. Dursana abi şuraya gideceğim abi bir dakika. Şu rahat durduğumuz yok arkadaşlar. Lan ne vermiş lan? Yalnız GTA'da ilk defa böyle bir yeri kaşıdım ha. Aha Toros. Durun arkadaşlar Toros. Tipocum seni bırakmak zorundayım bebeğim. <gasps> Aşkım. Arkadaşlar durun bakayım. Oğlum araba boşta gidiyor ya. Bu nasıl araba arkadaşlar? Kafayı yedi araba. Araba çok... Ben arkadaşlar biraz sıfırcıyımdır. Bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Arabayı tam çıkartıyor böyle. Ha tamam böyle neyse boş verin ya. Tamam. Yine abi hemen arkadaşlar Toros'umuza da şöyle bir özledim ya. Neydi? Toros dedi. Toros. Dede ne yapıyorsun dede? Dede ne yapıyorsun? Dede. Dur bekle şimdi. Senin neydi? Amcaydı değil mi Tipo? Bir dakika seni Tipo ile tanıştım. O bir Toros harbi dede birader ya. Toros aşırı dede ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun evlat? Amca dedenin ne olur? Oğlu olur. Oğlum ne yapıyorsun? İyi misin? Bebeğim ah senin o saç çamurluğunu yerim yavrum. Öpeyim de geçsin dur bekle. Senin o çağ çamurluğunu yerim.
Dayı bu yalnız dur öpeyim biraz. Ha öptüm tamam, hadi hadi hileyle. Hadi o dayı ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. Ya şu kere aha Tipo'yla dede yan yana arkadaşlar. Neyse buna da bir çıkalım, bir tur atalım da. Tipo modumuz da güzel. Ay Toros modumuz da güzel arkadaşlar. Evet evet. <laughs> Kime ezdi lan? Allah, yaralı var, ölü var. Ölü var. Lan oğlum çıkın lan. Ablacım ne oldu ablam? Ablacım koş. Abi ne oldu abi? Abi ne oldu abi? Abi iyi misin? Lan masaj yapayım şöyle, masaj masaj. Masaj yapmam lazım. Ah geldi abi. Ne yapıyorsun Franklin ya? Çılgınlaşma. Bir dakika abicim. Şöyle ara. Ya berişimin belanı senin. Ara abi şuradan hemen şeyi. Ara videoyu kapatalım. Dayı sen ki.
Hello, this is 911. What emergency service do you require?
Hemen dayıcım. Fire ha. Ben anlamışım.
Thank you. Paramedics are en route to your current location.
Hemen dayı gönder gönder gönder, en yakını gönder. Abi bizim görüşürüz, geçmiş olsun. Dur motoru da kaldırayım da. Ha işte çizik motoru yani. Abi şu an öbür dünyadan bize söylüyor. Tövbe tövbe. Tamam. Aha Recep İvedik'in arabası gidiyor arkadaşlar. Aha bak bak. Gördünüz mü? Hani çok mod yaptık ya arkadaşlar. Anladın? Ya dayı geç işte. Şimdi senin kafanı neyse şimdi hiç uğraşmak istiyorum valla. Dayı sen kendin kaşındın. Bekle dayı. Ha, ama sen kaşındın. Lan. Ha. Aa güleyle. Çok var ya vahşice olduk da neyse arkadaşlar ben polisleri kapatıyorum ve kapatıyorum. Allahu Ekber. Ben çok korkarım arkadaşlar bu işlerden. Arkadaşlar bu yalnız yerler çok kötü yerlere gitmeye başladı. Hemen videoyu kapatıyorum abi. Kaç dayı kaç. <gasps> Toros'un içinden geçmişler ha. Neyse arkadaşlar tam şurada kapatıyorum. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da güzel bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.